Gençler merhabalar. Bu haftaki videomuzda gazlar konusuna geçiş yapıyoruz. Birinci kitap sayfa dört yüz altmış altıda bu konuyu bulabilirsiniz. Evet, şimdi maddenin gaz hali diyelim. Gaz, öncelikle gaz kavramına değinmek istiyorum. Gaz nedir? Bulunduğu kabın hacmini tamamen doldurabilen, sıkıştırıldığında hacmi büyük ölçüde küçültülebilen akışkanlara gaz denir. Maddenin gaz hali fiziksel ve kimyasal yönden incelendiğinde sıvı ve katı haline göre maddenin en basit halidir arkadaşlar. Gaz molekülleri arasında büyük boşluklar ol-, olduğundan elle tutulamaz, gözle görülemez ve gaz taneciklerinin birbirine etkisi yok denecek kadar azdır. Gaz molekülleri birbirinden uzak ve serbest hareket ettiklerinden katı ve sıvılarla karşılaştırıldığında sıkıştırılabilirliği ve sıcaklıkla genleşmeleri daha fazladır. Katı ve sıvılara nazaran daha fazla arkadaşlar. Gaz molekülleri sürekli olarak serbest hareket ettikleri için bulundukları ortam içerisinde her yöne kolaylıkla yayılabilirler. Hem birbirlerine çarpıyorlar hem kabın çeperlerine çarpıyorlar. E, bu nedenle gazlar sürekli bir hareket halinde. Gazlarda hacim değil. Gaz, gazların molekülleri birbirinden bağımsız olduklarını bulundukları kap içerisinde her yöne doğru sınırsız hareket edebiliyorlar. Bu durum gazın bulunduğu kabın her tarafında olabileceği, dolayısıyla kabın hacmini tamamen kaplayacağı anlamına gelir. Mesela bir oda dolu, bir odayı hayal edin. Odanın içinde ne var? Tabii ki hava var. Hava bir gaz gaz karışımı. Havanın, hava tüm odayı kaplamış halde bulunuyor arkadaşlar. Ee, yani hem birbirleriyle gaz molekülleri, e, etkileşime giriyor hem de e, duvarlara ne yapıyorlar? E, çarpıyorlar. E, mesela bir e, pet şişe içinde, boş bir pet şişe içinde e, hava var ve ağzı kapalı. Ne oluyor? E, o e, kabın hacmini almış oluyor. Bulunduğu kabın içerisinde bağımsız hareket ederken molekülleri aslında büyük boşluklar oluşur. Bu boşlukları kabın iç çeperleriyle sınırlar. Buna göre gazın, e, gazın hacmi bulunduğu kabın hacmi kadardır. Yani bir pet şişenin içindeki hava ile bir oda dolusu hava aslında hacim olarak farklı. Peki gazlarda basınç. Basınç genel olarak birim yüzeye dik olarak etkiyen kuvvettir. Mesela bu e, bir duvar olsun. Duvara Havadaki gaz moleküllerinden biri geliyor, duvara çarpıyor. Aslında bu kabın çeperine ne yapmış oluyor? Bir kuvvet uygulamış oluyor değil mi? Bir sürü gaz molekülleri geliyor. E, hem birbirleriyle çarpıyorlar bu gaz molekülleri, hem birbirleriyle çarpışıyorlar hem de duvara çarpıyorlar değil mi? E şimdi duvara çarparken aslında bir e, kuvvet uygulamış oluyor. Değil mi? Kabın çeperine ne kadar çok e, gaz molekülleri çarparsa aslında o kabın çeperine ne yapmış oluyor? Bir kuvvet uygulamış oluyor. Tamam mı? Basınç dediğimiz şey de bu aslında. Birim yüzeyi dik olarak etkiyen kuvvettir. Gaz molekülleri birim yüzeye dik olarak bir kuvvet uyguluyor. Biz bu olaya ne diyoruz? Basınç diyoruz. Basıncın formülü ne? Basınç eşittir kuvvet bölü yüzey alan. Zaten ne demiştik? Yüzey alanı uygulanan kuvvet, dik olarak etkiyen kuvvete basınç demiştik. Formülize ettiğimizde zaten bakın aynı. Yüzey alanı uygulanan kuvvet demiştik. Basınç eşittir kuvvet bölü yüzey alan. Basıncı biz P ile gösteriyoruz. Kuvveti F ile, e, yüzey alanı S ile gösteriyoruz. Peki basıncın birimine Pascal, kuvvetin birimi Newton ve yüzey alanı metre kare. Peki basınç kuvveti diyelim. Kapalı bir kap içerisinde bulunan bir gazın kap, kabın yüzeyine dik olarak etkilediği kuvvete basınç kuvveti denir. Zaten bunu söylemiştik. Şimdi kapalı kaptaki gazların basıncı genel olarak üç niceliğe bağlı. Sıcaklık ve molekül sayısı sabit ise kabın yani gazın hacmiyle ters orantılıdır. Hacim arttıkça basınç azalır, hacim azaldıkça basınç artar. Şöyle düşünün. Bir pet şişe içindeki bir ya da bir kap için ağız kapalı bir kap düşünün. Bu kabın iç hacim daha küçük, yani kabın hacmi daha küçük, daha az. Haliyle gaz tanecikleri daha çok etkileşime geçecek değil mi? Daha çok birbirlerini, aradaki mesafe daha çok azalacak. Hem birbirlerine çarpacaklar hem kabın çeperine çarpacaklar ve kabın iç çeperine daha çok basınç uygulamış olacaklar. Daha çok e, temas etmiş olacaklar. Çünkü kabın hacmi nasıl? Az. O yüzden daha çok birbirleriyle etkileşime girecekler, çarpışacaklar ve kabın çeperlerine daha çok e, çarpmış olacaklar. Bu nedenle de ne olmuş olacak? Basınç artmış olacak. Ama ben e, kabın çeperini daha büyüttüm. İki katına çıkardım. Hacmi arttırdım. Kabın hacmini arttırdım. Bu sefer e, birbirleriyle daha az çarpışacaklar ve kabın çeperine daha az çarpmış olacaklar. Bu nedenle basınç azalmış olacak.
Peki sıcaklık ve hacim sabit ise gaz basıncı molekül sayısı ile doğru orantılı arkadaşlar. Hacim ve molekül sayısı sabit ise gazın basıncının sıcaklıkla doğru orantılıdır. Mesela sıcaklık arttıkça gaz moleküllerinin hızı artacak ve kabın iç yüzeyine uygulanan birim alanı uygulanan çarpma sayısı artacak. Mesela e, şöyle düşünün. E, kışın topumuzu veya bisikletimizi dışarıda bıraktığımızda zamanla söndüklerini görürüz. Neden? Çünkü sıcaklık azalıyor değil mi? Sıcaklık azalınca gaz moleküllerin kinetik enerjisi azalıyor ve daha yavaş hareket etmeye başlıyorlar. Ne oluyor? Gaz tanecikleri daha yavaş birbirine çarpıyor. Kabın çeperine daha az çarpışmaya başlıyorlar. Daha az çarpıştıkları için basınç da azaldığı için ne oluyor? Sönmeye başlıyor. Ama ben sıcak havada gaz taneciklerinin sıcaklığını arttırdığımda kinetik enerjisi artacak ve hem birbirleriyle çok iyi çarpışacaklar hem de kabın çeperlerine çok iyi çarpmış olacaklar. Peki ne diyoruz? Ee, P bir bölü T bir formülümüz P iki bölü T iki. P bir çarpı T iki eşittir P iki çarpı T bir, T bir diyoruz. Bu da basıncın artmasına neden oluyor arkadaşlar. Formülümüz bu. Peki açık hava basıncı nedir? Diğer adı atmosfer basıncı. Hava gazlardan oluşan bir karışımdır. Ne demiştik? Zaten bunu baştan söylemiştim. Hava gaz gaz karışımlarından oluşur demiştim. Peki hava kendi içinde bulunan cisimlere belli bir miktarda basınç uygular. Aslında biz fark etmiyoruz ama e, atmosferin, e, havanın e, bize uygulamış olduğu bir basınç var arkadaşlar. Aslında biz bunu anlamıyoruz ama e, bu bilinen bir şey. Bu basınca açık hava basıncı denir. Basınç e, deniz seviyesinden yukarılara doğru çıktığımızda azalıyor. Mesela basınç eğer azalırsa ne gibi? İşte mesela kaynama noktasını etkiliyor. E, mesela İzmir'de, İzmir'de ben e, suyu e, kaynattığımda yüz derecede kaynıyor. Ama ben yüksek kesimlere çıktığımda mesela nereye? Ağrı Dağı'nda mesela. E, işte daha yüksek kesimlere çıktığımda Ağrı Dağı diyelim. Çıktığımızda orada yukarı doğru çıktığımızda e, basınç azaldığı için, atmosferin uyguladığı basınç azaldığı için orada su e, daha e, az bir sürede kaynıyor. Atıyorum işte doksan derecede kaynıyor. Ama İzmir'de daha deniz seviyesi olduğu için, deniz seviyesinde olduğu için orada su yüz derecede kaynıyor ama yükseğe doğru, yukarılara doğru çıktığımızda atmosfer basıncı ne oluyor? Ee, az olduğu için ee, ne oluyor? Burada su daha e, Az bir derecede kaynamış oluyor. Peki uluslararası basınç birimleri var. Şimdi biz iki şekilde yazıyoruz. C G S ve S I cinsinden. Biz bunu söylemiştik zaten. C G S'de işte kuvvet, yüzey alan, basınç için söylediği birimler ve S I'nın söylemiş olduğu birimler var burada. Bunlara bakarsanız, hani bilirseniz sizin için avantajlı olur arkadaşlar. Gelelim barometre ile barometre kullanımı. Şimdi gazların basıncını ölçmek için değişik araçlar kullanılabilir. Atmosfer basıncını ölçen aletleri biz ne diyoruz? Barometre diyoruz. Atmosfer basıncını bilmemiz için hangi aleti kullanmam gerekiyor benim? Barometreyi. Peki e, ince bir kamışla su içtiğimiz zaman kamışın içindeki havayı ağzımızda içimize çekeriz. Böylece yaratılan boşluk yukarı doğru çıkan sıvıyla dolar ve bu olay bize doğal gibi gelir. Ama aslında e, bunun bir açıklaması var. Torricelli düşünmüş mesela. Hani bu olayı düşünmüş e, ve e, bir araştırma yapmış. Suyun yerine bu sefer e, ondan on üç buçuk defa daha ağır olan civayı koymaya akıl etmiş. Civa biliyorsunuz söylemiştim derslerde. E, tehlikeliydi. E, kanserojen bir etkisi var. E, koy, işte su yerine ondan sudan on üç buçuk kat daha e, ağır olan civayı koymuş. Ve bu sayede sütunun yüksekliği aynı oranda kısalmış oldu. Böylece Torricelli ilk barometreyi gerçekleştirdi arkadaşlar. Peki nasılmış bakalım. Barometrenin tarif edelim. Bir ucu kapalı ve içi civa dolu, boyu bir metre olan bir cam boru. Bu boru baş aşağı çevrilip açık ucu gene civa ile dolu bir küvete daldırılıyor. Yani şöyle düşünün, içinde civa var ve daldırıldığını düşünün. Ee, daldırılıyor. Borudaki civanın bir kısmı küvete akar ve civa sütununun borunun içindeki aşağı yukarı yedi yüz altmış milimetreye kadar iner. O zaman civanın ağırlığı atmosfer basıncı ile eşdeğer oluyor. Aynı dönemde de Pascal yükseltiyi ölçmek için barometreden yararlanmayı düşünmüş ve buna göre civa sütununun yüksekliği hangi yükseklikte bulunduğumuzu göstermiş. İki tip barometremiz var. Civalı barometreler ve madeni barometreler. E, Torricelli'nin deniz seviyesinde sıfır santigrat derece sıcaklıkta civa ile yaptığı çalışmada bir formül. E, tabii ki ona bakarak da o e, deney yaparak da bir formüle ulaşmış.
P civa eşittir P dış hava eşit. O da H çarpı D civa. Buradaki e, P civa dediğimiz şey civanın basıncı. P basıncı e, simgeliyordu. P civanın basıncı, P dış hava açık havanın basıncı, yani atmosfer basıncı da diyoruz. H yükseklik, civanın yüksekliği, D civanın yoğunluğu arkadaşlar. Bu şekilde ifade ediyoruz. D dış havanın da hesapladığımızda bin otuz üç nokta altı e, ifadesine ulaşıyoruz. Açık hava basıncını. Evet. Bir tane soru çözelim ve konumuz bitiyor arkadaşlar. E, Torricelli yaptığı deneyde civa yerine saf su kullansaydı su seviyesini kaç santimetre olarak bulurdu? Bakın bana suyun yoğunluğunu vermiş. Civanın yoğunluğunu vermiş. E, zaten bakın şurada ben direkt bin otuz üç dedim ama e, yetmiş altı santim çarpı e, civanın yoğunluğu on üç nokta altı gram bölü santimetre küp çarptığımızda bin otuz üç değerine ulaşıyor. Hemen formülümü yazdım. Yani P civa yerine ne diyorum? P su dedim. P su eşittir H su çarpı D su. Suyun yoğunluğu kaç? bir gram. Zaten bana suyun yüksekliğini soruyor. Yani H suyu soruyor. yetmiş altı çarpı on üç nokta altıdan bin otuz üç zaten. bin otuz üç nokta altı çıkmıştı. Ee, buradan zaten e, H suyu çektiğimizde kaç çıkıyor? bin otuz üç nokta altı santimetre çıkıyor. Ee, evet. Sorumuz bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.